Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gazetelerde neler var? Galatasaray'la ilgili olarak işte Akşam Gazetesi, genç yetenek avında olan sarı kırmızılı kulüp aradığı yıldız adayını Romanya'da buldu. Bu prens vurgusuna dikkat. Hagi'nin prensine kanca. Galatasaray Gheorghe Hagi Futbol Akademisi'nin Romanya futboluna kazandırdığı 17 yaşındaki orta saha oyuncusu Roberto Malaele'yi radarına aldı. Uzun süren görüşmeleri sonlandırmak için idari direktör Şükrü Hanedar haftaya Romanya'ya çıkarma yapacak. Bir başka transfer haberi. Sabah gazetesinde. Galatasaray transfer bombasını patlatmak için menajer Mendes'e şartını sundu. Sat Falcao'yu, getir Costa'yı. Bu Galatasaray kısmında. Dün Fenerbahçe'den anlatmıştık Costa'yı. İspanyol basınının devre arasında Atletico Madrid'den ayrılacağını yazdığı golcü futbolcuyu getirmesi için Mendes'e yetki veren sarı kırmızılıların önceliği ise Falcao'ya kulüp bulunması. Hatta buradaki habere göre Galatasaray'ın Cagney'i zararına elden çıkarmayı da göze aldığı aktarılıyor. Falcao'ya da Amerika Birleşik Devletleri'nden bir teklif olduğu belirtiliyor. Bunun yanında Kasımpaşa'nın yıldızlarından Aytaç Kara'nın transfer tekliflerini reddettiği ve bunu da Galatasaray'la anlaştım sözleriyle yaptığı ifade ediliyor yine Sabah gazetesindeki haberde. Bir başka haber daha. Bu isim hiç gündemden çıkmaz. Ali Naci Küçük geçtiğimiz günlerde Hürriyet gazetesinde bir başka haberde Onyekuru gelmez neden biçiminde bir haber yazmıştı. Bugün onun imzasını taşıyan habere göre yine yeniden Onyekuru başlığı kullanılmış. Üçüncü kez gündeme gelmiş Galatasaray'da. Monaco Haziran 2021'de 7,5 milyon euroya satın alma şartıyla Onyekuru'yu sezon sonuna kadar kiralayabileceğini bildirdi. Haziran 2021'de 7,5 milyon euro ödeyecek Galatasaray ve bonservisini eline geçirecek. Yönetim ilk etapta bu rakama hayır dedi ama son karar önümüzdeki günlerde Terim'le yapılacak görüşmede verilecek deniyor. Monaco'nun satmak istediği aktarılıyor. Ayrıca buradaki haberde. İşte Aytaç Kara haberi Fotomaç gazetesinin arka sayfasında sarı kırmızılı ekip Aytaç Kara'yla ve kulübüyle anlaştığı ekibin Aytaç Kara'yla ve kulübüyle anlaştığı belirtiliyor. 2,5 yıllık anlaşma yapılacağı belirtiliyor buradaki habere göre ve Aytaç'a yıllık 4 milyon lira ödeneceği de aktarılmış.
İşte bir başka günün haberi. Belhanda takımda kalmalı mı, kalmamalı mı? Görüşünüz nedir? Görüşmelerin başladığı belirtiliyor Belhanda ile Galatasaray arasında.
İlk baskı programındaki Galatasaray haberleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Galatasaray'da hedef Onyekuru transferi, görüşme gerçekleştirildi. Süper Lig'de zirveye yerleşen Galatasaray, ara transfer döneminde nokta atışı isimleri kadrosuna katarak sezonu şampiyon tamamlamak istiyor. Galatasaray'ın transfer hedefinde yer alan isim ise Onyekuru oldu. Fatih Terim'in çok istediği Onyekuru için de görüşmeler an ve an başladı. Ara transferde kadrosunu güçlendirmek isteyen Galatasaray'da rota yeniden Henry Onyekuru'ya çevrildi. Sarı kırmızılı formayı daha önce iki farklı dönemde giyen Nijeryalı kanat oyuncusunun üçüncü kez transferi gündeme geldi. Aynı zamanda faslı futbolcu Younes Belhanda'nın menajeri olan William Daviye ile çalışan Onyekuru, Aslan'da yeniden forma giymek istediğini Galatasaray kulübüne iletti. Geçtiğimiz Perşembe günü Başkan Mustafa Cengiz ve ikinci Başkan Abdurrahim Albayrak ile bir araya gelen Daviya, Monaco'da uzun süre kadro dışı kalan Onyekuru'nun kariyerine Galatasaray'da devam etmeyi çok istediğini aktardı. Hürriyet'in haberine göre menajer Daviya, Monaco kulübünün 23 yaşındaki futbolcu için kiralık formülüne kesinlikle karşı olduğunu ancak sezon sonu satın alma şartıyla kiralama teklifini kabul edeceğini söyledi. Mustafa Cengiz ve Abdurrahim Albayrak bunun üzerine Monaco'nun Onyekuru'nun bonservisi için ne kadar istediğini sordu. Daviya ise 7,5 milyon euro yanıtını verdi. Sarı Kırmızılar UEFA'nın sattığın kadar al kısıtlamasının devam ettiğini gerekçe göstererek söz konusu rakamı ödeyemeyeceklerini bildirdi. Taraftarlar önümüzdeki günlerde yeniden bir araya gelmek üzere sözleşirken Galatasaray yönetimi Onyekuru ile ilgili son kararını teknik direktör Fatih Terim ile görüştükten sonra verecek. Fatih Terim'in de şu anda aklındaki plan Luyindama formülü. Yani Luyindama'yı da önce bir miktar parayla kiralayıp sonraki sezon zorunlu satın alma opsiyonuyla satın almıştık. Onyekuru da bu sezon 3 milyon euroya kiralanıp 4 milyon euro gibi diğer sezon zorunlu satın alma maddesi koyularak 7 milyon euroya kapatılabilir. Fatih Terim de Mustafa Cengiz'le yaptığı görüşmede hiç kimseyi almasak bile Onyekuru bu takıma kesinlikle lazım dediği söyleniyor. Galatasaray'da Belhanda yeni sözleşme bekliyor. Görüşmeler başladı. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Younes Belhanda sarı kırmızılardan yeni sözleşme bekliyor. Şu anda yıllık net kazancı 3.3 milyon euro olan faslı oyuncu 2.6 milyon euroya sözleşme yenilebileceğini iletti. Galatasaray'da iç transfer görüşmeleri de başladı. Feghouli ile birlikte indirim yapmak istemeyen Belhanda Galatasaray'da kalmak için ilk adımı attı. Ancak yönetim ve teknik heyet kalması konusunda henüz net bir karar vermiş değil. William Davia'nın Belhanda sözleşmesi hakkında düşüncelerini sordu ve sizin kararınıza göre görüşmeler yapmaya başlayacağım. Belhanda önemli bir futbolcu ve Galatasaray'da kalmak istiyor. Siz de istiyorsanız anlaşmamızı yenileyebiliriz dedi.
Galatasaray'ın Belhanda'ya 1,5 milyon euro ücret önermeyi düşündüğü ve bu nedenle taraftarlar arasında önemli bir fark olduğunu bildirdi. Görüşmelerin devam edeceği ve orta yol aranacağı da gelen bilgiler arasında. Galatasaray'dan kimler gidecek? Galatasaray'da devre arası transfer döneminde gelecek kadar gidecekler de önem taşıyor. Sarı Kırmızılı ekipte 14 yabancı bulunurken listenin ilk sırasında Yese Sekidika bulunuyor. Kadrosunda 14 yabancısı bulunan Galatasaray'da ara transferde gidecek oyuncular konusunda da büyük hareketlilik yaşanacak. Sekidika'nın dışında Babel veya Luyindama'ya teklif gelirse değerlendirilecek. Devre arasında bekleneni veremeyen Etebo'nun kiralık sözleşmesinde fesih edilmesi bekleniyor. Hagi'nin Prensi Galatasaray'a görüşmeler başladı. Genç yetenek avında olan Galatasaray aradığı yıldız adayını Romanya'da buldu. Hagi Futbol Akademisi olan Roberto Leonardo Malaele sarı kırmızıların radarına girdi. 2020 yılını lider olarak bitirmeyi garantileyen Galatasaray bir yandan da gelecek adına dev adımlar atmaya devam ediyor. Genç yıldız adaylarını kadroya katmayı hedefleyen sarı kırmızılar scout ekibinin desteğiyle de yetenek avına çıktı. Cimbom'un kalabalık listesinde ise George Hagi Futbol Akademisi'nin Romanya futboluna kazandırdığı 17 yaşındaki orta saha oyuncusu Roberto Malaele bulunuyor. Bu transferde bizzat Galatasaray İdari Direktörü Şükrü Hanedar ilgileniyor. Uzun süredir devam eden görüşmelerin haftaya netleşmesi bekleniyor. İdari menajer Şükrü Hanedar, Vitrol Kulübü yetkilileriyle son bir kez daha görüşüp bu transferi bitirmeyi planlıyor. Vitrol 2023 yılında sözleşmesi bitecek oyuncu için 500 bin euro civarında bir bonservis bedeli istiyor. İdari menajer Hanedar ise bu rakamı biraz daha aşağı düşürmeyi planlıyor. Galatasaray'ın 2021 hedefi Diego Costa. Hem Marca hem de As gazetesi bugünkü sürmanşetinde Diego Costa'nın Atletico Madrid'den ayrılmak istediği haberine yer verdi. Costa'nın kişisel sebeplerden dolayı Atletico Madrid'den ayrılmak istediğini ifade eden Marca ve As gazetesi, Costa'nın patronu Simeone ile çatışma halinde olduğunu ve bu sebeple bu kış döneminde Atletico'dan ayrılmak istediğini duyurdu. Falcao'nun bitmeyen sakatlığı, Cagney'in istikrarsız performansı sonucu Galatasaray'ın yeni forveti Oğulcan Çağlayan olurken Sarı Kırmızılı kulübün taraftarlarını heyecanlandıracak bir transfer hamlesi düşündüğü ortaya çıktı. Aslan'ın listesindeki o dünya yıldızı da ortaya çıktı: Diego Costa. Atletico Madrid, Diego Costa'nın bu sezon sonunda bitecek sözleşmesini uzatmama kararı aldı. Hem Falcao hem de Cagney'den kurtulmak isteyen Galatasaray'da bu iki oyuncunun boşluğunu Brezilya asıllı İspanyol forvet ile doldurmayı planlıyor.